Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün esnaf işi kahvaltı yapmaya Kemeraltı'na Murat Küçük'ün yanına gidiyoruz. Yanında Furkan Kargılı bizi bekliyor. İnşallah güzel bir kahvaltı olacak. Hepimiz neşeliyiz. Başımıza bir iş gelmezse bugün tarihe geçeceğimize inanıyorum.
Orada görüşürüz.
Otobüsten indik sağ salim. Daha başımıza hiçbir şey gelmedi.
Esnaf kahvaltısı deyince Efe otobüse binelim dedi.
Esnaf. Evet. Esnaf işi kahvaltı. Taksiye maksiye binmedik. Sağ salim de indik. Şimdi kahvaltılık almaya geçiyoruz. Peynircide görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an Kemeraltı'ndayız. Girdik. Efe ile beraberiz.
Kemeraltı'nda nerede olduğumuzu da göster.
Kemeraltı'nın dar sokaklarındayız.
Agora'ya bakacaklar.
İnsanlardan sana ne? Of. Oğlum benim hala uykum var.
Benim de. Oğlum haber versene.
Zeytinlere nasıl bakıyor?
Acıktım ya.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Efe kardeşimiz. Esnaf kahvaltısında portakal suyu yapamam dedi.
Aynen hayatta. Portakal suyu içmeden, atom içmeden güne başlayamam. Standartlarım vardır abi.
Of. Bize anlatır mısın ürünleri?
Burada çemen var. Kahvaltılık çemen. Burada çeçil peyniri. Tereyağı. Bu da az sert tulum peynirimiz. Bal kaymak. Yanında zeytin, domates, salatalıkla karışık bir salata. Burada menemenimiz.
Tamam.
Pofuduk ekmeğimiz. Siyah zeytin. Bu detay çok önemli. Haşlanmış yumurta. Burada fırından daha yeni çıkmış.
Abi sen ne istiyorsun?
Of.
Çay mı istedin?
Bu da İsmail abimiz arkadaşlar.
İsmail abi de çayları getirdi.
Kemeraltı'nda her türlü ulaşabilirsiniz. Her türlü hizmet vardır.
Var.
Abi çeksene.
36,5 mu bu?
<laughs>
Gel artık abi. Allah Allah.
Aklıma şey geldi.
Tut abi. Ver abi. Eşofmanı.
Ne geldi aklına?
Kaldır şimdi. Kaldırır mısın?
<laughs> Arabadan inmem diyor.
Evet, bize ürünleri de tanıt.
Kanka burada çok bilgi sahibi değilim.
Neden?
Burada tek bildiğim şey çerez eşittir Oktay abi.
Niye?
Başka
Teşekkür ederim.
YouTube'a atıyoruz abi.
Öyle mi Atat?
Atıyoruz abi.
tek bilgi bu.
Ürünleri tanıt istiyorsan.
Ben mi tanıtayım? Oğlum fiyatlar var burada.
Siirt fıstığı bak yeni geldi özel.
Siirt'ten getirdim.
100 kilo mu istiyorlar birisini?
Tanıtacağım bir şey var mı?
Bu da kaskı.
<laughs>
Şimdi dışarısına demedim ki. Ben dışarısına
Efe nereye geldik?
Şu an Kızlar Hasan'ına geldik. Gümüş, kolye, bardak, ıvır zıvır her şey burada. Gelin hep beraber. Yüzükler.
Yüzük mü?
Güzel şeyler var aslında.
Kız arkadaşına yüzük almak istemez misin?
Alırım ya, niye almayayım? Onu keseceğiz ki.
<laughs> Kesim yok. Ben bunun hepsini tamamen açacağım biliyorsun. Ben bir de videolarda kesme işlemi yapmayı bilmiyorum.
Ben biliyorum. Aha gel gel, çalgı çengi var gel.
Ya biz ne kadar cahil insanlarız.
Aha bir şeyler oldu canım.
Ne oldu? Oğlum dokunma sana.
He.
Efe neredeyiz?
Pierre Starbucks.
Benim en güzel manzaram sensin. Kemeraltından çıktık. Birazdan geri döneceğiz.
Of doyduk.
Güzel doyduk. Kahve içmeye geldik şimdi. Oh. Konuş takipçilerinde.
Şu an konuşamıyorum ya. Kahvaltının etkisi hala sürüyor. Çok iyi geldi.
Aç mısın?
Daha değilim de birazdan acıkırım.
Ne yiyelim? Kumru mu yiyelim?
Tatlı. Evet, tatlı ya.
Tatlı yiyelim. Enes'in yanına gidelim mi?
Gidelim gidelim gidelim.
Enes, 5 dakika sonra senin yanındayız kardeşim.
<laughs> Gidelim Enes.
Siz bizi tatlıcıda görürsünüz.
Geldik şimdi.
Evet, hoş geldiniz.
Enes Usta'nın elinden ne yiyoruz bugün?
Halep tatlısı vereyim size.
Hadi yapalım.
Bol kaymaklı.
Efe nereye geldik?
Nereye geldik? Ademoğlu Şambali ve Halep tatlıları.
Adem.
Kalitenin öncüsü.
Çankaya Katma Otopark karşısı Kemeraltı giriş.
O Hisar önü boş iş.
Efe'cim, Havra hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka Avro güzel. Doğal organik ürünler.
Tarihini anlatır mısın biraz?
Efendim?
Tarihini anlatır mısın biraz?
Tarihine çok hakim
E sen hiçbir şeyin tarihine hakim değilsin Kemeraltı'nda.
Sakatat, balık,
Ürünler hakkında mı bilgi veriyorsun?
gıdaya dair birçok şeyi burada bulabilirsiniz.
Allah Allah.
Göster, palamutu göster. Palamut var orada. Bak orada tavuk var.
Furkan Bey. Ne yapıyorsunuz?
Yorulduk. Çok yorulduk.
Kıyamam ben sana.
Tamam.
Çalış.
Bir de kedi doğurmuş yukarıda.
Çıkalım mı?
Yukarıda doğurmuş. Onun şeyiyle uğraştık ya bir saat. Yordu.
Çıkamıyorum, tıslıyor. Ben bunu da atacağım yalnız, biliyorsun değil mi?
At. Sıkıntı yok. Biz artık ne vloggers böyle. Gelen turistlere YouTube kanalımıza bekleriz falan diyeceğiz abi.
<laughs> Çok iyi olur.
Fena olmaz mı ama? Her türlü reklam.
Tamam, bir el salla, kapatacağım şimdi.
Ben şey çekiyorum böyle abi.
Sabahtan sen bunu çalkaladın evde çalkalamıyor musun?
Hayır.
Bir bunun tortusu çöker.
Çökmemiş ya.
Hatta çökmüyor, bu hala sıvı gibi duruyor. Lan böyle meyve suyu mu olur?
Onu şeyden aldık. Hakim abiden aldık.
Hakim abi üçkağıtçı o zaman ya. Baksana bu lapa oğlum.
Ne 25 lira, Cengiz abiden daha pahalı. İstiyor musun sen?
Ay lapa.
Bak bu 20 şeyden aldık. Cengiz abiden aldık. Atom etme.
Yap.
Acı atıyorum abi. Bir şey söyleyeyim mi abi, bunun rengi harbiden farklı.
Söylemedim mi? Furkancığım. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım?
Furkan Bey, bize Kemeraltı hakkında ufak bir bilgi vermek ister misiniz?
Kemeraltı turistik açıdan. <laughs> Turistik açıdan çok.
Tamam, esnafın gerçek yüzünü söyle.
Esnafın gerçek yüzü genelde 47 Mardin
<laughs> Bizden işte.
ya da Diyarbakır tayfa.
Sen Mardin neresinde?
Rajne.
Tamam.
Biraz daha gırtlaktan söylenmiş.
Olsun.
Konuşamıyorum. Bazen o İzmir şivesi vardı.
Güzel.
Kemeraltı bitik vaziyette. Yani Kemeraltı bölgesi. Kısacası.
Tamam, teşekkür ederim.
Gelen geçen insanlar bize bakıyor.
Olsun.
Kemeraltı'nın son hali.
Neden akşam saat 9'da çekiyorsun bunu?
Televizyon da.
Neden en hareketli saatte çektin?
Efendim? Kemeraltı bitmiş çünkü.
Esnaflar.
Öyle diyorlar. Kemeraltı bitmiş.
Al bir tane de bardak al eline. İçiyormuş gibi yapacaksın. Bir tane elma al yiyeceksin. Çekiyor mu? Meyve suyunu iç. Oğlum abi bardağı bir tutsana.
Kemeraltı'nın en iyisi biliyor musun?
Hangi sigara?
Ne oldu lan? Sakin ol. Allah Allah.
Bu böyle sıkınca geliyor.
<laughs>
Videoda gelecek.
Ben çıkmıyorum değil mi?
Barancım biz gidiyoruz.
Abi oldu mu?
Evet Barancı bir şey söyle.
Kemeraltı'nın en iyisi biliyor musun?
Instagram'a yazarsın şeye.
Bir şey söyle kardeşim son kez.
Sponsor. Kullanıcı hakkı. Selamlar.
Konum belirt.
He?
Konum belirt.
İzmir Anafartalar Caddesi, Kemeraltı, Kardelen Vitamin.